Anne, bak yarısını yaptım.
Şimdi geldik sabahın en güzel anına. Kahve demleyeceğim kendime. Bugün şöyle günlük temizlik yapacağım. Aa, elimi yaktım. Elimi yaktım. Bugün günlük temizlik yapacağız sizinle. Evi sabah tamamen havalandırdım, tüm odalarını. Çok sıcak, aşırı bunaltıcı bir sıcak var. 2 gündür Bayburt'ta hava durumu böyle. Güneş çok yok ama o kadar bunaltıcı bir hava var ki. Çok kötü.
Cihangir kahvaltısını yaptı. Yatakları toparladık. Evi havalandırdık. Banyoyu temizledik. Şimdi ben kahvemi içer. Sonra da bir şeyler yerim. Kahvaltı yaparım. Toz alırız. Evi süpürürüz. Mutfak dolaplarını şöyle bir yüzey temizlik mendilleriyle sileceğim. Zaten evim temiz de yine de insan günlük temizliğe ihtiyaç duyuyor yani. Özellikle dün süpürmemiştim. Bugün kesinlikle süpürmem gerek. Ama önce bir kahve. Birazcık oyun oyna, tamam mı? Bu akşam seni biraz bahçeye çıkarırım. Aç ağzını anneciğim. Aferin sana. Bir daha şuramda kaldı, alayım onu. Kahvaltını da yaptım. Aferin benim oğluma. Şimdi oyun oyna. Legolarınla oynayabilirsin. Süper kahramanların, Hot Wheels'ların. Hangisini istersen, tamam mı?
Kızlar bu arada ben geçen gün koltuklarımı sildim ama çekmedim. O kadar yorgun bir dönemimdeydim ki üst üste yaz temizliği falan derken koltukları silerken dedim ki video falan <laughs> çekmiyorum. Yani ne kısa video çektim ne böyle vloga eklemek için bir şeyler çektim. Güzel sıcak bir su hazırladım. Koltuklarımı güzelce sildim. Aynı şekilde sandalyelerimi de sildim. Küçük odadaki iki berjerimi de sildim. Güzel oldu. Sadece iki lekem vardı. Onlar çıkmadı. Yani ne yaptıysam çıkmadı. Bakın. Şunlar siyah lekeler. İşte parlatıcı denedim olmadı. Yani leke çıkarıcı denedim olmadı. Uygulamam gereken bir metot biliyorsanız bana yazın lütfen. Bu arada Cihangir'e şöyle ufak bir yer yine yapıyorum. Çünkü genelde hep ayakta. Sürekli oyun oynuyor falan. Hatta bugün akşam böyle birazcık bahçeye indireceğim onu hava alsın diye. Ama yine de ara ara böyle yattığı oluyor. O yüzden burayı tekrardan şöyle onun için hazırladım. Diğer yerleri süpürmeye devam edelim. Kızlar günlük temizliğimi bitirdim ama ben de bittim. O kadar sıcak ki. Mahvoldum sıcaktan. Şimdi suyumla birlikte bir şeyler izlemeye geçiyorum. Sonra da erişte salatası yapacağız. Ablam gelebilir. Onunla birlikte yeriz. Ya gelse de gelmese de yapacağım, canım çok istiyor çünkü kaç gündür. Önce suyumla birlikte dinlenerek bir şeyler izleyeceğim. Salata yaparken buluşuruz. Şimdi yoğurduma bolca 7 baharat ekledim. Bir diş sarımsak ekledim. Tuz ekledim.
Şimdi de turşumu ve mısırım var malzeme olarak. Onları halledeceğim. Aslında bahçeden inip yeşillik alabilirim. Yeşil soğan alabilirim apartman <laughs> bahçesinden ama şu an inmeye o kadar üşeniyorum ki büyük ihtimalle inmeyeceğim. Kendime çay demliyorum. Kızlar böyle tek demlik demleyeceğim. Canım aşırı çay istedi ki normalde benim canım hiç çay istemez biliyorsunuz. Ayların üstüne böyle çay istiyorum. Bir limon atıp içeceğim. Limonlu çaya bayılırım. Ama önce mutfağı toparlayacağım. Bir tabak Cihangir, bir tabak ben erişte salatası yedik. Şimdi çayla birlikte belki bir tabak daha yerim. Bu arada ablam gelemiyor. Kerem hala uyuyormuş. Hafta içi gelir ya da yarın gelir, artık ne zaman gelirse. Önce şöyle bir mutfağı toparlayalım sizinle. O sırada da çayımız demlenir. Tek demlik yapacağım yani böyle çünkü 2-3 bardak ancak içerim. Şu demliklerimi de bir parlatmam gerek. Bunlar benim günlük kullandığım demlikler. Bu aralar baya böyle renkleri kaçtı. Onları bir ara sizinle parlatalım. Çaycıyı da aynı şekilde halledelim ama artık ne zaman bilmiyorum.
Oo! Güzel.
Çocukları. Sana gelirken ardımda bir sürü kuru kanı bıraktım. Daha doğrusu çantam onlarla doluydu. Yani koyduğumuz her taş çok önemli benim için.